Mustafa Kemal, bağımsızlığın kazanılması için yöresel direnişlerin yeterli olmayacağını biliyordu. Bağımsızlık için tüm halkın birlikte çalışması ve milli birlik ve beraberliğin sağlanması gerekliydi.
Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak, yeni ve aydınlık bir ülke yaratmak fikriyle yola çıkan Mustafa Kemal, 19 Mayıs 1919'da Samsun'a gitti. Samsun'dan Havza'ya geçen Mustafa Kemal, İzmir'in Yunan işgaline karşı direnmesi için yurt geneline telgraflar gönderdi.
Mustafa Kemal, Havza'dan sonra Amasya'ya geçti. 22 Haziran 1919 tarihinde Amasya'da vatanı milletin azim ve kararının kurtaracağını belirten bir genelge yayınladı. Bu genelgeden sonra 23 Temmuz 1919'da Erzurum'da, 4 Eylül 1919'da Sivas'ta yapılan kongrelerle halk işgale karşı bilinçlendirildi. Bu kongrelerde alınan kararlar doğrultusunda 28 Ocak 1920'de Misak-ı Milli yani Ulusal Yemin ilan edildi.
Her zaman Cumhuriyet yönetimini savunan ve bunun için çalışmalar yapan Mustafa Kemal, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Artık kararlar yurdun dört bir yanından seçilerek Ankara'da toplanan mebuslar tarafından alınacaktı. Ordularımız daha düzenli bir şekilde savaşacak ve düşmanın yurttan atılması için gerekirse hiç kimse canını vermekten çekinmeyecekti.
Düzenli ordunun kurulmasıyla yurdun her yerinden düşmanı atmak için uzun ve zorlu savaşlar başladı. Doğu cephesinde Ermenilerle savaşıldı. Bu cephenin komutanı olan Kazım Karabekir Paşa, Ermenilere karşı savaşı kazandı.
Böylece Kars ve çevresi yurdumuzun sınırları içinde kaldı. Güney cephesinde Fransız ve Ermenilere karşı direnen Kuvayi Milliye Kuvvetleri Urfa, Antep ve Maraş'tan düşmanı atmayı başardılar.
En çetin savaşların geçtiği Batı cephesinde Yunanlarla savaşıldı. Yunan ordusunun amacı İzmir'den sonra Ankara'ya geçmek ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmaktı. Eskişehir yakınlarındaki İnönü ilçesinde İsmet Paşa komutasındaki Türk birlikleri Yunan ordusunu yendiler. Bu savaşa 1. İnönü Savaşı adı verildi.
Birinci İnönü Savaşı'nı kaybeden Yunanlılar, İngiliz ve Fransızlardan destek alarak tekrar saldırıya geçtiler. Onları yine İnönü bölgesinde İsmet Paşa komutasındaki birlikler karşıladı ve bir kez daha yenilgiye uğrattılar. Yıllar sonra soyadı kanunu çıktığında İsmet Paşa'ya bu zaferleri nedeniyle İnönü soyadı verildi.